Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Aphelios oynayacağız Jungle'da. A'dan Z'ye Kritik'te diğer bir videodayız. En son attığımız video neydi? Anivia'ydı. Ondan sonra Aphelios çekmeye karar verdik. Gökkuşağı ile sizi selamlıyoruz. Şimdi gelin bilmeyi tatalım beyler. Seriden. Saldırı gücü ver.
Zor olur gibi ama
Invade açtı bir başka ya.
Gel gel gel.
Olaf artı 2 ADC'leri var.
Zoru seviyoruz abi.
Totem atmışlar bu arada.
Totem. Görüldük.
Aa bu arada yetenek kullanamıyorum lan.
Çık aga hemen geri.
Harbi saldırı gücü verdik ya.
Evet.
Unuttuk onu. Geliyorum Yunus, geliyorum. Bekle amına koyayım. Bana doğru.
Gel.
Adam gelip gelip şu attı sıfır alıp gidiyor amına koyayım ya.
Bana doğru, bana doğru. Ölme lan. Geliyorum.
Tutuştur attı be.
Vur oğlum.
Vurmuyor ki.
Vur oğlum aga be.
Vurma.
Aynen çar vurmuyor. Bu beni öper.
Yok be gülüm, sana öyle geliyordur.
Yok vallahi öper Ayhan. Bu beni harbi öper.
Vallahi TP yok. Geri çıkmaya bak.
Oha. Ne oynadım lan?
Ay.
Ayhan ne oynadım?
Hadi oğlum. Bir vuruş daha.
Ayhan. Oy.
Helal.
Oynuyorsun bu oyunu.
Harbiden oynuyoruz bu oyunu.
Eyvallahım var sadece.
Harbiden oynuyoruz.
Lane bana itiyor gülüm.
Tamam biliyorum, farkındayım da Ayhan. Alalım şunları. Aphelios Jungle yapıyorsunuz.
Eyvallah.
Enerji yetmiyor lan çara. Yazık. Can nasıl şu an abi.
Ne geliyor?
Can fulleyebilir misin bana?
Derim çok rahat fullerim ben sana.
Ayhan görüyor musun nereden tuttuk? Ama yok. Aa beyler bunlar burada.
Sen gel.
Oynarsın.
Çok güzel. Şöyle.
Gider geliyoruz.
Bunlar ne yapıyor oğlum?
Ayhan can. Ayhan Ayhan Ayhan.
Bana Q atmasın da.
Vuracağım. Zink. Nice. Nice nice. Ejder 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 ejder.
Ejder
Seri ejder beyler. Beyler takımda Soraka varsa her zaman honor Soraka'ya verilir. Bunu da unutmayın. Bu LoL'ün bir şeyi biliyor musunuz?
Yazılı olmayan kural.
Aynen öyle. Gerçekten öyle.
gel. Lulu'yu keseriz gel.
Eminsin Ayhan. Geliyorum. Bekliyorsun ha. Olaf geliyor şimdi. Oha.
Saniyede.
Au.
Tam tutuştur artı sıçrasını aldık.
İyiymiş. Dur bakalım burada şey var mı?
O da güzel hikaye işte kardeş.
Var yok.
Helal olsun sana.
Ops dedik. Yavaş gel, yavaş gel.
Hop dedik Ayhan.
Ultim yok.
Var mı lan R?
Yavaşlattım bir tık.
Ulti yok.
Kaç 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 kaç.
Kaçtım. Vallahi kaçtım. Aynen gel, canımı fulle, bunları keseriz.
Aynen. Gitmesin ha gitmesin.
Gel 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 gel. Gel gel gel.
Davut bir balta gidersin lan.
Aynen aynen, bas W. Heh. Hop dedik. 2 4 2 2 4 2. Ati. Hadi vurduk. Ay nice. Ah.
Sen niye kulenin altına vura vura girdin lan?
Stunladım ayağım. Stunladım da.
Tamam tamam tamam.
Yok, bir tane vurdu da ondan sonra Lulu kesti ya.
Gidelim ayağım, bulutu alalım.
Ben bir de şuna ziyaret edeyim. Bakın.
Nice. Evet, Sinan'dan flash. Oy oy.
Sinan müsaadem yok.
Çok güzel.
Oha.
Çok güzel Sinan. Geliyoruz.
Vadiyalı var.
Kapatıyorum.
Geliyoruz.
Vadide mi?
Kapat.
Aa,
Gel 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 gel.
Kapat.
gel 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 gel.
Oy.
Olaf da arkada. Olaf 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 Olaf.
Çok güzel.
Oğlum bu ne lan? Kanka kalkanım
Oğlum ne?
Sapık çar ya.
yok ya.
Bana kaldı lan.
Sana
<laughs> Şu şeye kaldı. Bu arada 4.2K gold var üstünde. Kraken'i alıyoruz. Bir de savaşçı çizmeleri OP. Sonra bir de üstüne aynen Runaan gidelim değil mi? Runaan.
Yasin'e sor, Yasin bilir. Dünya Aphelios biliyor.
İkinci Runaan.
Runan Runan.
Dünya aphelios birincisi var beyler takımımızda. Soraka Dünya aphelios birincisi. Sezon 3'te birinci.
Aynen.
Aynen.
Sezon 3'tü galiba.
Aynen sezon 3'te aphelios birincisi Yasin kardeşimiz. Şu an Elos'u Silver ama sezon 3'te Challenger 7.
Ama bıraktı. Uzun süre bıraktı ya kanka o oyunu.
Aynen uzun süre bıraktı.
Kanka sezon 5'ten sonra oyun bozdu ya.
Sezon 3. Heh. Değil mi ya? Harbi abi. Soraka mana Soraka mana falan basıyordu Yasuo.
Nerede o eski sezonlar?
Hatırlarsın ha.
Buluyorum keke de. İşte nerede o Soraka?
Değil mi?
Peki kaçıncı sezondaydı Yasin?
6 6 7'deydi kanka ya.
Sezon 1 değil mi Yasin? 1. Ne yapıyorsun?
<laughs>
<laughs> Sezon 1'de geri de unutmuşsun Yasin ya. Unutmuşsun ha.
Oyunu bırakalı mı çok Yasin?
Sezon 1'de oynamıyordum ben ya. Sezon 3'te başladım işte. Birinci oldum direkt.
He.
Kanka beni söylememe gerek yok. Ben zaten en geç başlayanlardan biriyim. Bu oyuna fitlememden
Kanka
Sen de en geç başlayanlardan birisin kanka.
anlayabilirsiniz.
sen beta'da ya başlamıştın
Sezon 1'de baş.
Sezon birden beri oynayan amına koyayım.
Yunus.
Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey.
<laughs> Çaktırmayın oğlum ya.
En uzun, en erken başlayan Yunus.
Bari fitlediğimiz belli olmasın. Fitlerken belli olmasın.
Bota gidelim. Bota bir dive. Bota bir dive. Seri bir dive beyler. Hazır mısınız? Divingo.
Yunus, Yunus.
Geliyorum.
Yattın aşağı.
Aha tuttum.
Yasuo bende kal. Yasuo bende kal.
Helal lan oğlum.
Sıçra attı.
Çekti onu da.
Çok iyi Yasuo.
Attı.
Oha Yasuo.
Lan kuleyi niye aldın? Şerefsiz.
Yasin, Yasin, Yasin gel, Yasin gel, Yasin gel.
Ama olmuyor böyle eğlenceli.
Hemen buraya. Hemen yardım et. Taktiği biliyorum, taktiği biliyorum.
Şeye geliyorum Ayhan. O herife geliyorum. Seriden geliyorum.
Tamam.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel mamiciğim. Oy.
Siz bu oyunu oynuyorsunuz.
Aphelios Jungle OP beyler. Deneyin.
Ya.
Gördük.
Deneyin.
Evet.
Arkalayacağım. Bu arada okyanus var ejderlerden.
Davut Bey hayırdır, benle mi yarışıyorsunuz kilde?
Aa beyler.
O ne oğlum? Yavaş.
Report. Report.
Abi. Hadi hadi. Lan bombardıman şart. Heh.
Kanka
Oğlum Orianna ne kadar saçma şampiyon amına koyayım ya.
Çok kaçıyorlar. Yine sinir ediyorlar beni ya. Öf. Hadi be abi.
Kanka kalkanım yok ya. Şırın cooldown'u çok fazla lan.
Can can can.
basamıyorum.
Gel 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 gel.
Basamıyorum. Çık.
Ay.
Tankla tankla tankla. Tankla Ayhan.
Evet.
Nice. Çok güzel oldu.
Hı hı.
Basamıyorum. Tam basamıyorum.
11 kill aldık beyler. 11 kill aldık.
Bence artık Olaf'la teke tek girmen lazım.
Olaf'la mı? Olaf'la girebilir miyiz? Aha Olaf.
Bak keseriz bak.
Gel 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 gel. Ayhan.
Tek alan olmaz.
Son ultisi var lan.
Buradan da.
Çok güzel.
Kestim Ayhan. Ayhan devam.
Okey. On zor. Aha.
Yanlış oldu. Yanlış oldu. Misklik attım. Tahsiller bitti. Let's go baby. Hadi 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 hadi. Hız verin ya. Lulu.
Kırmızı ulti artı beyaz çakramı yere bırak. Tarete bırak. Beyazla tara.
Tamam. Evet. Baya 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 oldu Ayhan.
Taralı.
Şöyle bir tane. Hadi be birader. Oğlum çok kaçıyorlar. <laughs> Sikeceğim ya.
Kanka rüzgarın hiddeti alsaydım belki kanka. Keşke.
Olaf'ı eritmesi lazım ya. Ya Sino sen ne yapıyorsun burada?
Geliyorum. Beyler gelin. Hadi Olaf devam et oğlum ya. Aslansın sen. Çok güzel.
Yasin'e verdim onu.
Beyler. Dive atın amına koyayım. Yunus gir lan. Tankla tankla.
Kanka dur o zaman bekle.
Yunus gir tankla. Kule tankla Yunus. Çok konuşma.
He.
Bir dakika oğlum bir şeye gireyim.
Gir lan şu kuleye. Gir.
Geri çıkın, geri çıkın siz.
Tamam gir. Ölümünü amına koyayım. Hadi beyler. Ama beni koruyarak biraz. Tamam geliyorum.
Bana çok kötü.
Hop.
Hadi oğlum.
Öleceğim. Yok çok gerideyiz.
Gel gel çıkalım buradan. Neşe bak gel gel.
Çar vurmuyor birader. Harbi vurmuyor amına koyayım ya. Sen gel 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 gel. Geldim Sino.
Oğlum şu hayvana çevirince R'ye geri dönemiyorum da çıldırıyorum ya.
Nice.
Arkaya dön, arkaya dön.
Ananı avradını. Hadi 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 hadi.
Gel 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 gel. Nereye geleyim oğlum?
Gel buraya lan. Kaşar nereye? Tek attık bu arada beyler. Gel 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 gel.
Vallahi hiç hasar bile vuramadım amına.
Aha. Ayan. Of.
Aha ay.
Of. Of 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 oynayışı kes.
Ya sabitlen aga be.
Ayan.
Ne yapıyorsun ya sen?
Yasuo. <laughs> Yasuo. Tankla Yunus. Yunus bana tankla şu kule.
Takladım oğlum işte.
Yunus tankla.
Davut tankladı bütün her şeyi.
Amcık öldü daha yeni ulti attım ya.
Yunus.
Kanka vallahi ölmeyeyim diye W attım. Adam attım.
Ve arka tarafa at W amına.
Oğlum bu nereden geldi ya?
Hadi birader. Gel buraya. Bu ne yapıyor ya? Bu ne yapıyor? Oğlum Gwen AFK mı amına?
Davut dur.
Maalesef.
Bekle. Oğlum.
Oha.
Oy.
Ayhan bu arada Aphelios.
Hadi hadi penta penta penta.
Yunus tankla. <laughs>
Vallahi.
Yok yok.
Tamam dur.
Tanklayamaz kanka ya.
Ama anana
Tanklarım bir dakika.
Hasar yemez.
Lan.
Hasar yemez. AFK.
geliyorum o lafa. Verin hızı beyler. Yunus damage'e bakalım bırak.
Beyler arkaya, beyler arkaya, beyler.
Ananı sikeyim.
Beyler fazla vurmayın.
Nasıl olsa.
Damage'e bakalım. Ha beyler gelin.
Lan. Bensiz fight olur mu? Vallahi oluyormuş.
Lulu niye 17
Ben full değilim.
Gökkuşağı, gökkuşağı,
level'ım peki?
Ama şu an solo baran yaparım.
gökkuşağı, gökkuşağı, gökkuşağı.
Ort yaparsın amına.
Deneyim mi?
Dene yaparsan sana para veririm lan.
Tamam. Kanka dokunmayın.
Elleme. Elini sikeyim.
Hadi lan. Yunus Sala Baron hadi. <laughs>
Yapar mı diyen, yapar diyenler.
Yapamam.
Arkadaşlar yapan diyenler hemen beğensin. Yapamaz diyenler de beğensin. Biz de anlayalım.
Beyler eğer Yunus yaparsa beğenin.
Yanına yaklaşmayın tanklayın kanka.
Yunus yapamazsa her yorum bir tokat olsun.
<laughs>
Yasin.
Çar'ın OP'liği şurada geliyor.
Buralar.
Canı azken daha fazla vuruyor.
Beyler set bilgileri bu arada. İsterseniz öğretici video
Solo var.
Her daim.
çekebiliriz.
Evet.
Set birincisiyle.
Yunus'tan bir öğretici set videosu istiyoruz ya.
Aynen. Gelin.
Aynen, farmları itmeyek de.
Gelin beyler, hız mız verin şunları bir kesek. Neredesin lan Olaf?
Kanka yetişemiyoruz ama.
Aha penta var ha. Penta gerçi yok da. Vurmayın. Aha penta var.
Sıçtı amına koyayım.
Aya ne oluyor?
Çara bak nasıl kesiyor.
Oha. Diğerleri... Aa.
3'tü.
Hani 4'te 4?
4'ün kim çaldı o 4'te 4'ü? Ha, çalmamış kimse. Bir dakika. 4'te 4'ü kim çaldı?
Vurma. Beyler vurma. Buffla buffla. Lan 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 lan. Ha siktir, tutturamadım.
Ya oğlum niye kaçırdınız ya? Amcık herifler.
Hız ver, hız ver, hız ver. Hadi, hadi. Hadi. Ayhan sayacak mı bu arada?
Atamıyoruz. FF atamıyoruz. FF atamıyoruz.
Saymayacak, saymayacak. Çık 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 çık. Çık çık çık.
Saymadı. Saymadı. <laughs> Gel. <laughs> Gel gel lan. Oğlum bu ne yapıyor bu dedi. <laughs>
Oğlum böyle bir oyun yok amına koyayım ya.
Çıktım.
Hadi 3'te 3 say. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Yok mu? Yok mu?
Hadi.
Koşlamayız oğlum minyonları.
Gel. Aha vardı. Aha.
Nasıl FF vereceğiz şimdi? Çık çık, milyonlardan çık, milyonlardan çık.
Tamam ver FF'i. Ver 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 ver. Heh. Ver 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 ver.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen.